Sevgili arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. bir Haziran Çarşamba günü uyguladığımız L G S Helyum denemesinin Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi testini cevaplandıracağız son olarak sizlerle. İlk sorumuzla vakit kaybetmeden başlayalım. Buna göre Kutay'ın tabloda bulduğu yanlışlık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabloya baktığımızda konu, olay ve ayet olduğunu görüyoruz. Hak'tan öğretmen Kutay'ı sözlü yapmak istemiştir. Bunun için Kutay'dan aşağıda verilen tablodaki doğru ve yanlışları bulmasını istemiştir. Bakalım konularımıza. Emanet, sıdk ve hakkı gözetme konuları var. Arkadaşlar emanet peygamberlerin güvenilir olmaları, sıdk peygamberlerin gene doğru sözlü olmaları, hakkı gözetme de gene Efendimizin ya da diğer peygamberlerin adil olmaları diyebiliriz. Olaylarla gidelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karşılaştığı bazı zorlukların aşılması konusunda bazen eşi Hazreti Hatice'nin görüşünü almıştır. Peygamberimiz ilk vahiy geldiğinde heyecanlanmış ve endişeye kapılmıştır. İlk defa karşılaştığı için ne yapacağını bilememiştir. Bu zor durumu ve yaşadıklarını eşi Hazreti Hatice'ye anlatmış, onun bu konudaki düşüncelerini sormuştur. Ayete bakıyorum. Yine onlar Rablerinin davetine icabet ederler ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında danışma iledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan da harcarlar. Efendimizin örnek olayı ve ayet-i kerimenin tamamen istişare bağlantılı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yanlışlık sorulmuş. O halet burada emanetin olayı ve ayeti aslında uygun değil. Devam edelim. Sıdk konusuna bakalım. Sıdkın olay ve ayetini inceliyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem misafir olarak gittiği evdeki kadının çocuğunu gel sana bir şey vereceğim diyerek çağırdığını duyunca ona çocuğa ne vereceksin diye sordu. Kadın hurma vereceğini söyleyince Allah Resulü eğer aldatıp ona bir şey vermeseydin sana bir yalan günahı yazılmış olurdu derken arkadaşlar Peygamber Efendimizin burada dürüstlüğe, doğruluğa işaret ettiği görülüyor. Ayet-i kerimelere bakalım. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme derken gene doğrulukla alakası olduğunu anlıyoruz. Arkadaşlar demek ki sıdk burada doğru diyebilirim. Hakkı gözetmeye bakalım. Numan bin Beşir isimli genç bir sahabeye babası malının bir kısmını hibe olarak vermiş, diğer çocuklarını bu mallardan mahrum etmişti. Çocukların annesi bu duruma rıza göstermemiş ve meseleyi sormaları için onları Peygamber Efendimiz'e göndermişti. Peygamber Efendimiz malından diğer çocuklarını da hibe edip etmediğini sormuş, onlara vermediğini öğrenince Allah'tan korkun ve çocuklarınızın arasında adaletli olun buyurmuştu. Derken adalet, e, hakkı gözetmeyle alakalı bir olay olduğunu görüyoruz. Ayete bakalım.
De ki Rabbim adaleti emretti derken ayetimizin de adalet bağlantılı olduğunu görüyoruz. O halde bize yanlışlık sorulduğu için arkadaşlar emanet konusunun güvenilir olmakla alakalı bir olay ve ayet olması gerektiğini anlıyorum. O halde emanet konusunda verilen örnek olay istişare konusuyla ilgilidir. Evet, burada cevabımız Bursa olmalı diyoruz. İkinci soruya bakalım. Verilen boşluklara aşağıdaki hadis-i şerifler getirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Sadakanın birçok faydasından bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Günahları temizler. Hadis-i şerifte buyruluyor ki suyun ateşi söndürdüğü gibi sadakada günahları yok eder derken birinci öncülün Bursa'yla devam ettiğini. iki. Hastalıktan ve beladan korur. Hadis-i şerifte buyruluyor ki hastalarınızı sadaka ile tedavi edin. Sadaka her hastalığı ve belayı önler derken bunun da Ceyhan ile devam ettiğini. üç. Muhtaçları sevindirir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki en faziletli amel muhtaçları yiyecek ve giyecek vermek ve müminleri sevindirmektir derken de bunun da Denizli ile devam ettiğini görüyorum. Hangisi dışarıda kalır dediği için arkadaşlar sadaka vermeye devam edenin rızkı artar ve duası kabul olur. Böyle bir şey yoktu. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Verilen tanım aşağıdaki görsel ve kavramlardan hangisine işaret etmektedir? Tanımımıza bakalım. Bir konuda doğruyu bulmak için bilgisi olan kişilerle görüşmek, bilgisi olan kişilerle görüşmek arkadaşlar istişare ve fikir alışverişinde bulunmak anlamlarına gelir istişare gene. Danışma da denilen istişare aslında paragrafımızda varmış. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bireysel ve toplumsal hayatında sürekli başvurduğu önemli bir ilkedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herkesi ilgilendiren önemli konularda arkadaşlarına danışmış, Müslümanlarla istişare sonucunda verilen kararlara uygun hareket etmiştir. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin savaşlarda örnek e, hareketleri, işte Peygamber Efendimizin gidip sorması savaşla alakalı ya da mesela kızını evlendireceği sırada özellikle Fatıma annemize sorması, bunlar hep istişareye önem vermesiyle alakalıdır diyebiliriz. Ayrıca Kur'an'da Şura isminde bir sure bulunur. Şura da arkadaşlar gene danışmaydı. Yani biz görselin tamamen istişare olduğunu anlıyoruz. Cevabımız Adana olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi verilen öncüllerde altı çizili ifadeler ile ilgili doğru bir ifade değildir? Asır suresi ile alakalı bir soru arkadaşlar. Şimdi altı çizili kelimelerden bir tanesi asır. Asır ikindi çağ gibi anlamlara gelmektedir. Evet gençler, ben size gruplardan tekrar son bir video atmıştım. Bu surelerle alakalı ne kadar önemli olduğunu bu denemede de görüyorsunuz. Asır neymiş? İkindi, çağ, yüzyıl, zaman ifadesiydi. O halde buna ulaşabildiğimi anlıyorum.
Burada ziyanda altı çizili kelime. Ziyanda derken zararda olduğu ifade edilmektedir. Evet, sure, surenin mealine baktığımız zaman e, asra yemin olsun ki insan zarardadır. Gerçekten insanın ziyan içinde olduğunu vurguluyor. Ancak dört madde vardı. O dört maddeden bir tanesi de neydi? Salih ameldi. İman etmek, salih amel işlemek, hakkı ve sabrı tavsiye etmekti. Salih amel de arkadaşlar güzel davranışlardır. O halde C seçeneğinin de doğru olduğunu görüyorum. Hakkı ve sabrı tavsiye etmek doğru yoldan sapmak. Hayır arkadaşlar, tam aksine hakkı ve sabrı tavsiye etmek tamamen doğru yol üzere Allah'ı bulmak ya da sabrı insanlara teşvik etmek, kabullendirmek diyebiliriz. O yüzden D seçeneğinin burada doğru olmadığını görüyorum. Beşinci soruyla devam edelim. Ee, yukarıdaki diyagramda soru işareti ile belirtilen yere getirilecek kavram ile ilgili verilen öncüllerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Kelime olarak güvenme, teslim ve dayanma. Arkadaşlar bu kelimeler bana direkt tevekkülü hatırlatıyor. Şimdi bakalım öncüllerimize. Çalışıp çabaladıktan sonra Allah'ı daima yanımızda bilmek ve işlerin sonucunu Allah'a bırakmak neydi? Tevekküldü. Tüm yapılması gerekenleri yaptıktan sonra insan, insanın içinde duyması gereken iç huzur, mutmain olma ve en önemlisi Allah'ın takdir edeceği sonuç ne olursa olsun buna razı olma ahlakı da gene tevekküldü. Her canlı türünün farklı farklı ömür ve ecelleri vardır. Kimi uzun bir zaman yaşarken kiminin de dünyada yaşadığı ömür çok kısadır. Ölümden kaçmak veya ölüme engel olmak mümkün değildir. Burada da ecel bağlantılı olduğunu ömür, ecel diyebiliriz. Dördüncü öncülümüze bakalım. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava, yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaç duyulan şeyler bizler için Allah'ın bahşettiği rızıklardandır derken de rızık diyor. O halde arkadaşlar tevekkül bir ve ikide verilmiş. Bu da Bursa seçeneğinde verilmiş. Altıncı soruyla devam edelim. Buna göre verilen örnekler ile ilgili renk ile eşleştirildiğinde sırasıyla aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Sırasıyla diyor arkadaşlar, bu ayrıntıya dikkat edelim. Şimdi önce biz burada mallarımıza bakalım. Zekat hangi mallardan veriliyor ve ne miktarla veriliyor konusu önemliydi. Ee, koyun, biz koyunda bir bölü kırk, parada gene bir bölü kırk, sığırda bir bölü otuz, altında bir bölü kırk ve mandada bir bölü otuz oranında zekat veriyorduk. O halde koyun para bir bölü kırk olanları biz neyle? Yeşille boyayacaktık. Sığır, arkadaşlar sığır kırmızı bir bölü otuz şöyle. Gene burası yeşil olacak. Burası da gene kırmızı olacak. Zaten arkadaşlar ilk hani ilk ikisini bilmek bile bize cevabı getirecek. Şöyle baktığımız zaman Ceyhan seçeneğimizdir diyorum. Evet, yedinci sorumuza bakalım.
Buna göre aşağıda verilen sorulardan hangisi sınavda en çok soru sorulan konuyla ilgili? Özgü öğretmen öğrencilerine Kur'an-ı Kerim'in ana konuları ile ilgili bir sınav yapacaktır. Sınavda çıkan soruların konu dağılımı yukarıdaki grafikte verilmiş. Bakalım yukarıdaki grafiğimize. yüzde yirmi beş muamelat, yüzde yirmi ahlak, yüzde yirmi altı ibadet, yüzde yirmi dokuz da inanç. Yani en çok hangi soru hangi konudan gelmiş arkadaşlar? İnanç konusundan. O halde inanç. Bakalım seçeneklerimize. İslamiyet'in alışverişle ilgili hükmü nedir? Olamaz. Dua ederken nelere dikkat etmeliyiz? Salih amel nedir? Bir örnek veriniz. İmanın şartları nelerdir? Birer cümleyle açıklayınız. Evet arkadaşlar, Denizli burada cevabımız olur. Çünkü neden? İnanç esasları neydi? Aslında imanın şartlarıydı. Yani Allah'ın varlığına, birliğine, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere inanmak inanç esaslarını oluşturuyor. O halde öğretmenin sormuş olduğu soru en çok hani soru sorulan konu ile ilgili dediği için imanın şartları diyebiliriz Denizli seçeneğine. Sekizinci soruyla devam edelim. Buna göre verilen ayetler kategorize edildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diyor. Bakalım. İslam dinine göre her insan hayatını güzel ve mutlu bir şekilde devam ettirebilmesi için bazı temel haklara sahiptir. Bunlar din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Dinin gayelerinden biri de bu hakların korunmasıdır. İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklar can, nesil, akıl, mal ve din emniyeti olmak üzere beş başlıkta değerlendirilmiştir. Şimdi biz tek tek burada ayetlere bakıyoruz öncüllerden ne olduğunu buluyoruz. İnsanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin, yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın derken malın korunması olduğunu, o halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et derken dinin korunması olduğunu, kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın derken canın korunması olduğunu, ey iman edenler Allah'tan korkun, eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin derken de gene malın korunması olduğunu görüyorum. Şimdi hangisine ulaşılır diyor. Bakalım. Verilen öncüllerin hepsi ayrı bir hakkı işaret etmektedir diyor. Hayır arkadaşlar, şu bozduğu için A olamaz. bir ve dört öncüller malın korunmasına işaret etmektedir. bir ve dört malın korunmasına işaret etmektedir. Evet arkadaşlar, cevabımız Bursa olacak. Yani diğer şıklara baktığımızda zaten iki ve üç, mesela iki neymiş? Dinin korunması, üç canın korunması. Burada sadece üç canın korunması olduğu için bu da cevap olamaz. bir ve dört zaten can, malın korunmasıydı. Dinin korunması demiş burada. O yüzden Denizli'de olamaz. Cevabımız net Bursa olacak gençler.
Dokuzuncu soruyla devam edelim. Yukarıda verilen sözü hayatına uygulayan biri için verilenlerden kaç tanesi söylenebilir? Bakalım. Kötü bir döneme girdiğinde ve her şey sana karşı gibi göründüğünde, bir dakika bile dayanamayacakmışsın gibi geldiğinde sakın pes etme. Çünkü işte orası gidişatın değişeceği yer ve zamandır. Ne kadar güzel söylemiş Mevlana. Bakalım. İrade doğru yönde kullanılarak gidilen yoldan dönülmemelidir derken evet. Kötü şeyler üst üste geldiğinde pes edilmemelidir. Evet, burada ne diyordu? Bir dakika bile dayanamayacakmışsın gibi geldiğinde sakın pes etme. Buna da ulaştığımı görüyorum. Gidişatın sonu kötüyse boşa çaba sarf edilmemelidir. Hayır. İyilik ve kötülük beraber uygulanmalıdır. Hayır arkadaşlar. O halde bir, iki, iki tanesi söylenebilir diyoruz. Onuncu soruyla devam edelim. Buna göre yukarıdaki öğrencilerin davranışlarından hangisi ya da hangileri metinde verilen mesaj ile örtüşmemektedir diyor. İnsan yaşadığı çevre ile uyumlu olmaya çalışan sosyal bir varlıktır. Din, birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar ve toplumların barış ve huzur içinde yaşamalarını ister. Şefkat, sevgi ve merhametin yaygınlaşmasını sağlayarak toplumlarda mutluluğun oluşmasına vesile olur. Din, inanç, ibadet ve ahlak yönüyle toplumu kuşatır. Nitekim din, adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşular ile iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyelerde bu hedefi gerçekleştirir. Dini değerler etrafında birleşerek yardımlaşan toplumlar yaşadıkları sosyal, ekonomik ve siyasi sorunları daha rahat bir şekilde çözebilir. Çünkü din bireylerin zor durumlarda birbirlerini gözetmelerini dini bir sorumluluk olarak görür. Bu yüzden din duygusunun güçlü olduğu toplumlar zorluklar karşısında daha dirençli olur. Bakalım. Babasının çok hasta olduğunu öğrenen Akif her zaman babasına destek olmuş ve sadece Allah'a dua etmiş. Evet, paragraftan ben buna ulaşabilirim. Sınavdan kötü not alan Volkan hep kötü olayların kendi başına geldiğini düşünerek isyan etmiştir. Hayır, paragrafla alakası yok. Arkadaşlarının kavga ettiğini gören İsmail onları ayırmaya yeltenmiş ama son anda beni ilgilendirmez diyerek vazgeçmiş tamamen. Bu da yanlış. Çok zengin olan Olgun Bey düşkünlere yardım etmekten asla vazgeçmemiştir. Evet, bu da doğru. Bana e, metinde verilen mesaj ile örtüşmemektedir diye sorduğu için arkadaşlar burada cevabımız iki ve üç, yani Ceyhan seçeneği olacak diyoruz. Arkadaşlar denememiz, yani son denememiz bu şekildeydi. Emeklerinizle geçen on ayın sonuna geldik. on ayın son denemesini de yaptık. Ben de sizleri arkadaşlar dualarımla L G S sınavına uğurluyorum. Ee, eminim ki Rabbim sizin emeklerinizin karşılığını verecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bol